Arkadaşlar şimdi sahte Dubai çikolatasını bırakın. Videolarıma geçin. Bu arada ünlü bir şey aldım. Dubai çikolatası diyorduk en son. Markayı tabii ki de göstermiyorum. Sahte olabilir çünkü. Subakarabia. Dururur. Burada açıyorum. Bu videoyu sadece bir kere çekebileceğim. Çünkü yiyeceğim ve açacağım, yani videonun kötü olur bayağı. Yeah. Neyse. Biz devam. Aa, açtık lan. Çok heyecanlıyım. Azıcını koparıyor. Sen yalan söylüyorsun. Ablama da verip geliyorum. Video bu kadardı. Lütfen takip edin. <laughs> Neyse. Dilenci değilim. Neyse şu parçayı tıkır tıkır kardeşlerime vereceğim. Sonra hepsini kendim yiyeceğim. Video bitti. Tadı çok güzeldi. 10 üzerinden 9. 12 euro. Hollanda'da yaşadığım için. 12 euro. Türkiye'de kaç euro bilmiyorum. Tamam, markasını bir göstermeyeceğim ama şurayı göstereceğim. Şura. Abi kanka gerçek galiba ama sahte de olabilir. O yüzden göstermiyorum. Neyse. Hepinize görüşürüz. Şöyle bir marka. Neyse. Hepinize görüşürüz.